İlk olarak tat küpü marka 5 kilogram küp şekerle başlıyoruz 100 lira fiyatı. Pınar marka 1 litre yarım yağlı sütün fiyatı 21.50. 1 kilogram hüngar markasına ait kırmızı mercimek fiyatı 27.50. Doğuş markasına ait 1 kilogramlık krize çayın fiyatı 75 lira. Soladan 32 adetten oluşan tuvalet kağıdının fiyatı 170 lira. 500 gram halindeki gele damantının fiyatı 22 liradır. 40 adetten oluşan fair platinumun fiyatı 220 lira. 1 kilogram halindeki bal küpü küp şekerin fiyatı 27,50 Bu arada mutlaka videodaki tüm ürünleri görmedi kesinlikle tavsiye ediyoruz. 400 gram kuru selesi zeytin 45 lira. Dünkar marka 1 kilogram Osmancık pirincin fiyatı 35 lira. 680 gram ağırlığındaki salatalık turşusunun fiyatı 15 lira. 1 kilogram ağırlığındaki büyük boydaki siyah zeytinin fiyatı 95 lira. İkili tane haneki domates tostların fiyatları ise 45 lira. Solo markasına ait 12 adetten oluşan havlu kağıtlar bu hafta indirimde 90 lira fiyatı. Kırlangıç markasına ait 4 litrelik ay çekyağların fiyatları 120 lira. Can petek marka 400 gramlık petekli balların fiyatları 65 lira. Doğuş marka 20 adetin oluşan yeşil çayın fiyatı 14 lira. 400 gram ağırlığındaki Ülker çoka karamelin fiyatı ise 40 lira. Tat küpü marka 750 gramlık küp şekerler 20 lira. 500 gram Edremit çizik zeytinin fiyatı 30 lira. 90 adetten oluşan Baby Turku ıslak havlu kağıtlar 10 lira. Söke marka 5 kilogram ağırlığındaki unların fiyatları 60 lira. Bu arada mutlaka bu haftaki ürünlerin hepsini görmenizi tavsiye ediyoruz. Tat marka 830 gram domates salçası 35 lira. Beyazlar için 5,5 kilogram Omo marka matin fiyatı 145 lira. İçim markasına ait 1 kilogramlık tereyağların fiyatları 170 lira. İkili sethaneki tat markasına ait ketçap mayonezler 60 lira. Pınar marka 2 adetten oluşan 180 gram ağırındaki beyaz peynirler 50 lira. Canpetek marka 850 gram süzme çiçek pahalarının fiyatları 65 lira. 32 adetten oluşan Serpak marka tuvalet kağıdının fiyatı 150 lira. Oma'dan 5 kilogram ağırlığındaki matik deterjanın fiyatı 95 lira. 2 kilogram ağırlığındaki gönen baldo pirincin fiyatı 70 lira. Sütaş marka 500 gram ağırlığındaki beyaz peynirlerin fiyatları 50 lira. Kuru kahveci Mehmet Efendi'den 100 gramlık Türk kahveleri 25 lira. Hünkar marka 1 kilogramlık yeşil mercimeklerin paketleri 35 lira. 500 gram ağırlığındaki siyah zeytinin fiyatı ise 50 lira. Bu arada videoyu beğenmeyi kanalımıza abone olmayı unutmayın. 500 gram ağırlıklı seçkin marka tereyağın fiyatı 100 lira. Lili marka 32 adetten oluşan çift katlı tuvalet kağıdı 120 lira. Öncü markasının ait 830 gramlık domates salçaları 35 lira. 700 gram ağırlıklı tek süt markasına ait tereyağın fiyatı 125 lira. Familia marka 30 dikkat oluşan 3 katlı tuvalet kağıdı 150 lira. Tamek marka 830 gramlık domates salçaları 40 lira. Arayan marka 9 kilogramlık çamaşır deterjanlarının fiyatları 190 lira. 6 adetten oluşan Comfort marka kağıt havlunun fiyatı 45 lira. Yudum markasına ait 2 litrelik ay şekerlerin bu haftaki fiyatları 75 lira. 1 kilogram varındaki Gündoğdu markasına ait tereyağın fiyatı 210 lira. Bu arada şok marketlere gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar kısmına yazabilirsiniz. 600 gram toz peynirinin fiyatı 90 lira. Hünkar marka 1 kilogramlık pilavlık pirinçin fiyatı 24 lira. Solo markasından 100 adetten oluşan peçetenin fiyatı 24 lira. Seydoğlu marka ikili 2 tahin pekmezlerin fiyatları 55 lira. 400 gram haneki torku banata çikolatanın fiyatı 43 lira. 30 adetten oluşan medium boydaki yumurtanın fiyatı 80 lira. 600 gram mağarındaki duru markasına ait sabunun fiyatı 44.50 Tek süt marka 600 gramlı kaşar peynirleri 105 lira. Süt aş marka 500 gram halindeki yayık tereyağı 115 lira. Torku markasına ait 1 litrelik tam yağ sütlerin fiyatları 19.50. Selpak'tan boydaki rulo havlu kağıdın fiyatı 40 lira. Dolce marka 32 adetten oluşan çift katlı tuvalet kağıdı 100 lira. 700 gram ağırlığındaki Seydolu marka Harno pekmezinin fiyatı 40 lira. 12 adetten oluşan Senso markasına ait kağıt havlunun fiyatı 75 lira. Bu arada videodaki tüm ürünleri görmenizi tavsiye ediyoruz. 32 adetten oluşanın fiyatı ise 125 lira. Selpak'tan 8 adetten oluşan tuvalet kağıtının fiyatı 45 lira. Seydoğlu markasına ait 700 gramlık kakolu fındık kremaları 55 lira. 6 adetten oluşan 250 gramlık sana marka paket margarinler 70 lira. Üçer marka 830 gramlık helvanın fiyatı 115 lira. Tat markasına ait 830 gramlık domates salçasının fiyatı 41.50. Familia marka 12 adetten oluşan havlu kağıdın fiyatı 125 lira. Hacı Şakir markasına ait farklı çeşitlerdeki banyo sabunları 40 lira. Mis markasına ait 3 kilogramlık homojen yoğurdun fiyatı 63.50 Anadolu mutfağından 1 kilogramlık Osmancık pirincin fiyatı 31.50. İçim marka 500 gram tam yağlı süzme beyaz peynir 59 lira için marka 1 litre arındaki tam yağlı sütün fiyatı 26.50. Çaykur marka 1 kilogramlık tiryaki çayın paket fiyatı 78.50. Vatan marka 830 gram ağırlığındaki domates salçası 34.50. Evin markası ait 1 litre ağırlığındaki ağaç yağının fiyatı 37.50. Piyale marka 500 gram ağırlığındaki irmiğin fiyatı 7,75 Mis marka 400 gramlık labne peynirinin fiyatları ise 43 lira. 1 kilogram ağırındaki Mis markasına ait tereyağın fiyatı 165 lira. Mis marka 350 gram ağırlığındaki inek peyniri 48 lira. Evin marka 250 gram ağırlığındaki margarinin fiyatı 10.50. Tat marka 550 gram biber salçasının fiyatı 36.50. Miss marka 500 gram ağırlığındaki kaşar peyniri 83.50. Altın küp marka 2 kilogramlık toz şekerin fiyatı 47 lira. 500 gram ağırlığındaki Kebir markasına ait tereyağın fiyatı ise 107 lira. Videoyu izleyenlere teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle hoşçakalın.